Aracınızda sürüş keyfi ve güvenliğini arttıracak bu özelliklerin olduğunu biliyor muydunuz? Garanti ve muayene süreci etkilenmeden eksikleri tamamlıyoruz.
Aracımız Megane Touch gizli olan özellikleri aktif ettik. Eco butonuna bastığımızda sürüş modlarımız geliyor. Bunları Eco tuşuyla geçiş yapabiliyoruz. Aracımızda kablosuz CarPlay aktivasyonu yaptık. Herhangi bir kablo olmadan CarPlay'i yansıtabiliyoruz. Araç hangi modda kalırsa tekrardan o moddan başlayıp oradan devam ediyor.
Kilitte korna onayı ile acaba aracım kilitlendi mi diye tereddütte kalmıyorsunuz. Araçta eğer tüm kapılar kapalı ise korna ile onay veriyor.
Start stop butonu kalp atışı şeklinde animasyon olarak yanıyor. Araç çalışırken kumandayı kullanabiliyoruz. Kitleme açma bu şekilde mümkün.
Standartta kumanda üzerinden kapanan camlara ekstra olarak cam indirmeyi de aktif ederek uzaktan havalandırabiliyoruz.
Kadrandaki araç rengini aracın kendi renginde lacivert olarak kodladık. Motor suyu sıcaklığı, teker referans çizgisi ön tekerlerin hareketini gösteriyor. Geri vitesi aldığımızda kadranda park sensörü, araç konfigürasyon bölümünde otomatik park sonrası aydınlatma, gelişmiş çekiş kontrolü, E S P açma kapatma buradan ayarlayabiliyoruz. Otoban sinyal sayısını bir üç beş olarak buradan değiştirebiliyoruz.
Aracınızla ilgili daha fazla bilgi ve dönüşüm videosu için RENOLOCK'u, yani bizi takip etmeyi unutmayınız.